Evet. El kelimetü et-tayyibetü sadaka. Güzel kelime sadakadır. Evet, güzel bir kelime söylediniz mi? Eşhedü en la ilahe illallah demek sadakadır. La ilahe illallah demek sadakadır. Elhamdülillah demek sadakadır. Güzel kelime. Evet, sadakadır. Halbuki sadaka muhtaç olana, zaruret içerisinde kıvranana mal vermektir. Maldır, sadaka budur. Ama böyle durumlarda mal verebilecek durum yok. Sen de güzel kelime söylemişsin. Evet, Kur'an-ı Kerim'de de bu var. Fetih Suresinde var. Evet, İbrahim Suresinde var. Evet, bu kelime-i tayyibe, güzel kelime sadaka yerine geçer. Sadaka yerine geçer. Dili buna alıştırmak lazım. Dili buna alıştırmak lazım. Evet, sanki mal vermiş gibi olursun. Bu kelimeyle kalp nurlanır. Müminin kalbi nurlanır. Kalbindeki kötü duygular gider. Evet, böyle. Evet, günahlarını sildirir. Evet, Efendimiz buyuruyor ki, bir insan samimi olarak, içten gelerek, kalbinden gelen bir duygularla La ilahe illallah dese, bu kelime sema kapılarını yırtarak geçer. Semalar bekçilerle dolu, böyle boş değil. Ama bu kelime öyle bir kelimedir ki diyor, mümin ihlasla, güzel niyetlerle bu kelimeyi söylerse, içten gelen duygularla bu kelimeyi hemen sema kapılarını hiç kimse engel olmadan arş-ı alâ'ya gider Allah'ın huzuruna. Allah'ın huzurunda Allah ona bir kişilik verir. Bu kelime titremeye başlar Allah'ın huzurunda. Korkar, titrer. Niye titriyorsun diye Allah sorar. Peygamberimiz anlatıyor yani. <coughs> Beni söyleyen, benim dostum olan müminin durumunu bilmeden, affedilip edilmediğini bilmeden nasıl korkmayayım? O benim dostum, beni söyledi. Söyler bu kelime. Onun üzerine Cenab-ı Hak buyur ki, daha seni ağzında gevelediği anda onun günahlarını sildim. Evet, kelime-i tayyibe, la ilahe illallah iman kelimesi böyle yürekten söylendiği zaman aha böyle diyor Peygamberimiz. Sema kapılarını hiç beklemeden geçer ve böyle olur. Allah da o kimsenin günahlarını siler diyor. Evet, Peygamberimiz işte bu kelime-i tayyibeden bahsediyor. Ayetlerde de var. Evet.
Aslında arz ettiğim gibi sadaka vermek Efendimizin Kur'an'da da emir, Peygamberimizin bize ittakud nara velev pişikki temrin, zengin değilsiniz ama sadaka vermeyi şiar edinin, huy edinin, bu sizin karakter olsun. Yarım hurmacık verebiliyorsunuz. Yarım hurmayla bile olsa ateşten, cehennem ateşinden korunun. Evet. Onda bulamıyorum hocam. Fenlem yecid. O zaman onda bulamıyorsan febi kelimetin tayyibe. İşte o zaman güzel kelime, la ilahe illallah, Allah, estağfurullah, elhamdülillah gibi güzel kelime, güzel kelime ile olsa bile ateşten, cehennem ateşinden, Buhari hadisidir. Korunun buyuruyor. Evet, onun için müminler ağızlarını böyle güzel kelimelere alıştırmalı ve bunları söylerken de kalpten söylemeli. Bütün zerreleriyle beraber söylemeli ki işte seni daha ağzında dolaştırırken affettim müjdesine erişilebilsin. Evet. Bunun yanında Müslümanlık çok güzel din. Çok samimi niyet olduktan sonra af kapıları sonuna kadar Müslüman açık. Efendimiz Buhari'de diyor ki, evet, entelka ahake biveçin talak. Evet, mümin kardeşinize rastladınız. Adam gamlı, kederli, başaramamış, dediğini yapamamış, üzüntülü veya birisine tartışmış, pişman olmuş filan, gamlı, kederli. Ona selam verin. Selam verirken güler yüzle selam verin. Böyle güler yüzle, 500 çehreyle bir mümine selam verip onunla karşılaşmak maruftandır. Evet. Te'muruna bil marufi. Marufu emredersiniz. Müminlerin markası budur, alameti budur. Bu da mariftir. Bunu bulamadınız. Evet. Ven tekfiye min delvike min inâ ahike. Su içiyorsunuz. Su içeceğiniz zaman mümin kardeşinize al kardeşim, yarısını da sen iç demişsiniz. Aha bu da diyor sizi Allah'ın huzurunda güzel mümin olmanıza sebep olan güzel kelimelerdendir, güzel hareketlerdendir. Kelime-i tayyibe yerine geçer. Evet.
İçeceğin suyun yarısını kardeşine verivermek. Bu kadarını bari yap. Ve küllü hatvatin yahtuha ile salati sadaka. Evet. Camiye namaz kılmaya, cemaatle namaz kılmaya giderken attığın her adım sanki fakir Müslümana elbise giydirmiş gibi, karnını doyurmuş gibi, borçlu adamı borcundan kurtarmak için para vermiş gibi sadakadır. Öyle diyor Peygamberimiz <laughs> sallallahu aleyhi ve sellem. Hulasa küllü marufin sadaka. Her iyilik, her iyilik sadaka yerine geçer. Ama işin en güzeli tabii, en güzeli fakirin karnını doyurmak, çıplak adamı giydirmek. Evet ama işte bunu yanında yok, yapamıyorsun, o durumun yok. Bu güzel kelime, güzel 500 çehreyle selam verme, evet sadaka olur. Camiye git. Camiye gelirken ibadet ettiğinin bilinci içinde dedikodu yapma. Gözünü haramdan sakın. İbadet ediyorsun. Başkası gelse bile kusura bakma, camiye gidiyorum, sonra konuşalım de, karışma ona. Evet, şeytan çünkü senin bu güzel sevapları elinden almak için böyle şeyler gönderir. Ha, ibadet yaptığın bilinci içinde camiye güzel adımlar atman sadakadır diyor güzel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evlisin, çoluk çocuk besliyorsun, haram lokma yedirmem, elin huzurunda onlar mahcup duruma düşürmem, güzel giydireceğim, güzel yedireceğim, güzel bakacağım, güzel okutacağım diye, güzel okutacağım diye çalışıyorsun ve onlara yediriyorsun, içiriyorsun, giydiriyorsun, kuşatıyorsun. Ve mâ enfakar raculu alâ ehlihi kütübe lehu bihi sadaka. Bu da sadaka yerine geçer. Bu da sadaka <laughs> yerine geçer. Evet. <clears throat> Herhangi bir mecliste konuşuluyor, oturuyor. Birisini çekiştirmeye başladılar. Namusu şöyledir, plandır şöyle. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yanlış. Yanlış görmüşsün. Ben hayatta iyi bilirim. Namusunda leke yoktur diye ırzını savunman sadakadır. Veya yolda gidiyorsun, bir yerde oturuyorsun, adam farkında değil. Ayıp yeri açılmış. Kadın erkek, tabii kadın kadına, erkek erkeğe. Böyle gördün, adam farkında değil. Kardeş, Bir sağına soluna bakar mısın? Ayıp yerini örter misin diye müminin şeysini, ayıbını örtmek sadakadır diyor güzel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani otururken, kalkarken, konuşurken, yürürken her durumda bilinçli olacaksın. Bu güzelliklerden her zaman yararlanmak mümkün. Görüyorsunuz, bunlar bile sadakadır. Cehennem ateşini söndürür. Sadaka ateş söndürür. Onun dahil olan şeyler bunlar. Ahmed İbni Hanbel, Ebu Hureyre'den. Evet. <clears throat> Bu namaza giderken attığın adım sadakadır. Bu attığın adımla bir sevap yazılır. Ve temhu anhu biha seyyiye, bir günahın da silinir diye de hadisin şeysi var. Evet. Bunları bilerekten bunlar basit şeyler dememeli. Çünkü Peygamberimiz la tahkiranne minel ma'rufi şey'en, Allah'ın hoşuna gidecek dinen güzel olan şeyleri maruf bunlar. Küçümsemeyin. Bunlar nedir ya hocam ya? Basit şeyler. Öyle basit. Peygamber söylüyor. Ben de sana haklıyorum. Beleşten kazanıyorsun yahu. Bu iyilikleri ne gerek var bunlara yahu falan demeyin. Yapın. Hangi iyilik olursa olsun, küçük de olsa hakir görmeyin. Ona diyor şunun arşında Müslim hadisi, velev en telka ahake bi vechi talak, kardeşinizle karşılandığı zaman güler yüzle, beşiş çehreyle karşılaşmanız bile maruftur, sadakadır, cehennem ateşini söndürür diyor. Her böyle Efendimizin güzel sözlerini hayatın her safhasında rehber edin. Onu söylüyor güzel Peygamberimiz. El kemmetu.